Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zafer.
2 dakikaya geliyorlarmış.
Ne diyor?
<laughs> Heyecanlı bak.
E sen Doruk gelince saçını başını atıyorsun ona, biz bir şey demiyoruz ama.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Yapıyor mu Aybüke?
Vallahi bilmiyorum. Ben yapmıyorum, onu biliyorum.
He, yapmıyorsundur kesin. Benim aşırı manyak sevgilim.
Sen bir daha benim taklidimi yap bakayım ne oluyor.
Heh, geldiler.
Size iyi karşılamalar, ben kaçar.
Bir ay oldu Olcan, sindiremedin mi hala?
Vallahi sistirim, sindiremedim, sindiremeyeceğim de. Zaten böyle yeterince aynı sınıfta böyle dip dibe görüyorum. Ha, burada da aşklarına şahit olmak istemiyorum. Hadi bay.
Hala seviyor Aybüke'yi.
Maalesef.
Süsi sınıfta görüşürüz.
Görüşürüz canım. Selam kızlar.
Günaydın.
Çok geçmiş olsun tekrardan SüsÖm.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Çok ayakta durma, hadi girelim içeri.
Yok yok yani bir aydır evde otur otur o kadar sıkıldım ki şu bile o kadar iyi geldi ki yani. Aa, ama ben çok yavaş yürüyorum, derse gecikeceksiniz. Olmaz, hadi gidelim.
Ya yavaş yürü zaten ya, hiçbir şey senin sağlığından önemli değil.
Aa, ya bu arada ben arabada sormak istemedim de Dora artık Emirlerle gelmiyor mu?
O artık hiç gelmiyor.
Nasıl?
O olaydan sonra ailesi okuldan aldı. Çok ayakta durdun, hadi içeri geçelim biz hadi. Temkinli olmaya çalışıyor işte, ne yapsın.
Allah'ım yarabbim.
Kaan yeter Kaan lütfen.
Ben buna izin vermeyeceğim.
Ya Kaan bıraksana. Kaan!
Geçti. Geçti. Hadi gel geçelim. Hadi.
SüsÖm hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yardım edecek bir şey var mı?
Ha, yok ya biz hallettik. Sağ ol.
Yavaş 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 yavaş. Ağrı mağrı yok mu?
Vay! Süsi, dönmüşsün sahalara sonunda.
Evet ya döndüm sonunda.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
E artık sen de geldiğine göre Ömerciğin yüzü gülmeye başlar herhalde, değil mi? Gençler, ne yaptık? Aranızdan herhangi biri o malum soruyu sormaya cesaret edebildi mi acaba? En çok da senin merak ediyor olman lazım herhalde, değil mi? Ne oldu? Sen de mi merak edip sormadın yoksa? Ha abisi?
Ne diyorsun Tolga? Hiçbir şey anlamıyorum.
Anlamıyorsun. Ya da belki de anlamamazlıktan geliyorsundur ya, değil mi? Sorarsam milletin canını sıkarsam ne olur diye düşünüyorsundur. Acaba bir şey yaparsam kendi canımı da sıkar mıyım diye düşünüyorsundur. Hı? Olabilir mi acaba bunlar? Hani çünkü siz hepiniz çok seviyorsunuz ya. Kimseye bir şey olmasın, aman kimsenin başına bir şey gelmesin, aman aramızdaki birlik beraberlik bozulmasın diye sahte sahte takılmaya bayılıyorsunuz ya. Ve hepiniz bayılıyorsunuz ya sahtekarlığa. Ha? Belki de ondan sormadın mı, merak etmedin mi diye düşündüm. Ha? Ne diyorsun abisi?
Oğlum sen niye durup durup can sıkıyorsun lan? Ha? Bir kere de zorlama sabrımızı ya.
Vallahi Ömercik, ben kimsenin canını falan sıkmıyorum. Siz bana pas atıyorsunuz. Ben de sizin bana attığınız pası gole çeviriyorum. Olması gerektiği gibi yani. Anladın? Neyse, madem kimse sormadı, cesaret edemedi, o zaman ben sorayım Süsi. O Trabzanlarda ne oldu? Kaan'ın ölümüne sebep olacak kadar sizin aranızda nasıl bir problem vardı? Hı? Anlat bize. Biz de öğrenelim. Sınıfça. Hatta en önemlisi şu abisi de öğrensin.
Tolga. Sırası değil, kes.
Diyorsun. Yani diyorsun ki aslında bu işlerin sırası var. Ben bilmiyordum. Kusura bakma Ömercik.
Senin bildiğin ne var ki zaten can sıkmaktan başka.
Ya oğlum sana kimse bir şey sormadı. Atlama şuradan.
Sormadıysan sormadın. Kör müsün oğlum bak. Görmüyor musun? Kız konuşmak istemiyor.
Oğulcan boş ver. Bulaşma.
Tamam. Oğulcan.
Aa bir dakika ya. Ya acaba... Ömercik, Kaan'la Süsen'in arasındaki problem sen olabilir misin? Belki de bizim Süsen sevgilisini korumak için susuyor olabilir mi? Eğer öyle bir şey varsa söyle biz de bilelim. Değil mi abisi?
Tolga, kapa şu konuyu. Lütfen.
Güldük, eğlendik. Anladık. Ama sizin o Kaan dediğiniz adam benim arkadaşımdı. Ben o adamla kavgalı da olsam o adam benim arkadaşımdı. Üstelik sizin hepiniz gibi de iki yüzlü falan değildi o adam. Sırf bir ailesi olsun diye şu geri zekalı herifin bütün saçma sapan triplerine katlandı. O yüzden Süsen, hadi anlat bize. Kaan'la senin aranda ne oldu?
Geri bas la.
Aranızdaki problem neydi? Bilmek istiyorum.
İsteme. Kız yeterince üzgün. Görmüyor musun oğlum ha?
Doruk tamam uyuma şuna.
Tolga. Artık yeter. Kapat.
Kapatmıyorum. Ve kapatmazsam ne olacak? Hı?
Oğlum sen hayırdır lan? Ha? Sen hayırdır lan? Kuzenime dokunamazsın. Ha?
Lan yürü git sen!
Tamam bak seni.
Yürü git lan! Lütfen hayır. Ne oldu? Ağzınızı açamıyor musunuz lan? Ya kendine gel. Ne yapıyorsun? Kendine gel. Ne yapıyorsun? Dur kendine gel.
Yeter! Ne yapıyorsunuz siz?
Hocam, Ayla Hanım biz bir şey yapmadık. Onlar başlattı.
Kes! Bu ne hal ya? Bu ne hal? Bu bir kişinin eseri olamaz. Bu hepinizin serseriliği, hepinizin vahşiliği bu. Size itiş kakış yok demedim mi ben ya? Kavga yok demedim mi? Ne yapıyorsunuz siz? Dingo'nun ahırı mı burası? Siz buraya okumaya geliyorsunuz, serserilik yapmaya değil. Bana bakın. Kendinize çeki düzen verin. Bir daha böyle bir şey olursa eğer, hiçbirinizin gözünün yaşına bakmam. Öyle disipline falan da göndermekle uğraşmam. Direkt atarım sizi bu okuldan. Duydunuz mu beni? Direkt atarım sizi. Toplayın şimdi ortalığı. Kendiniz de toplayın.
İyi dersler hocam.
Sağ olun. Çocuklar bu sınıfın hali ne böyle?
Eğlendik biraz ya.